Herkes hayatının belirli dönemlerinde görülen şikayetler doğrultusunda doktor tarafından reçetelendirilen ve eczanelerden temin edilen ilaçları kullanmıştır. Hastanın ilacını kendisine önerilen miktarda ve yeterli sürede kullanması gerekmektedir. Asıl sorun hastalık belirtilerinin ortadan kalkması, ilacın istenmeyen etkiler göstermesi veya son kullanım tarihin geçmesi gibi durumlarda elimizde kalan ilaçlar ile başlamaktadır. Hastalığımızın tedavisi için belirli dozlarda kullandığımız bu ilaçların birinci ambalajı veya ambalajsız olarak doğaya karıştığında yine sağlığımız için risk oluşturabileceği hiç aklınıza geldi mi? İlaçlar kimyasal maddelerden yapıldığı için rastgele atıldığında sularımızı kirletiyor, hayvanları zehirliyor, doğaya büyük zarar veriyor. Toprakta yetişen bitkiler, içtiğimiz su ve tüketilen av ve besi hayvanları ile bilinçsizce atılan ilaçlar tekrar soframıza ulaşıyor. Belirli dozlarda şifa olan ilaç bu defa zehir olarak bize ve yakınlarımıza ulaşıyor. Çöpe atılan ilaçlar üçüncü kişiler tarafından veya hayvanlarca tüketilebilir. Daha uzun dönemde toprağa ve yeraltı sularına karışmaktadır. Kontrolsüz olarak kanalizasyona atılan ilaçlar ise doğrudan su kaynaklarına karışmakta ve su kaynaklarında birikmektedir. Dünya üzerinde bin dokuz yüz seksen yedi iki bin on üç yılları arasında yapılan araştırmaların verilerinden oluşturulan ilaç atıklarının ölçülebilen çevresel konsantrasyonları incelendiğinde, ülkemizde yeraltı, yerüstü sularında otuza yakın tıbbi ürün tespit edilmiştir. iki bin on sekiz yılında yapılan araştırmada bu sayının seksene yaklaştığı belirtilmektedir. Aynı araştırmacılar, non-steroidal ağrı kesici grubunda yer alan diklofenak ile yaptıkları çalışmada ise Türkiye'deki suların litresinde sıfır virgül bir mikrogram düzeyinde olduğunu ölçümlemişlerdir. Etkin maddenin günlük maksimum kullanım dozunun kilogram başına iki yüz miligram olduğunu düşünürsek, bu konsantrasyon insan sağlığı için şimdilik bir problem oluşturmamaktadır. Illinois Sustainable Technology Center'da yapılan çalışmada Afrika pençeli kurbağa iribaşının gelişimleri incelenmiştir. Kontrol grubu olarak temiz suda iribaşın el ve ayakları elli yedinci gün sonunda tamamen oluştuğu görüntülenmiştir. İçerisinde otuz sekiz P P B yani milyarda otuz sekiz oranında antidepresan olan fluoksetin etkin maddesi içeren su örneğinde aynı cins iribaşın ayaklarının belirtilen süre içerisinde oluşmadığı tespit edilmiştir. Sonuç olarak yerüstü ve yeraltı sularında ilaç ham madde varlığı sadece Türkiye ve veya sanayileşmiş ülkelerde değil, küresel olarak tüm dünyada tespit edilmiştir.
Ölçülen çevresel konsantrasyonların gelişmekte olan ve gelişmemiş ülkelerde giderek daha fazla tespit edilir hale gelmiş olması, çevresel ilaç kalıntı oluşumunun küresel ölçeğini ortaya koymaktadır. Ülkemizde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından iki bin beş tarihinde resmi gazetede yayınlanan Tıbbi Atıkların Yönetmeliği iki bin on dört yılında revize edilmiştir. Yönetmelikte atık ilaçlarla ilgili çevre ve insan sağlığı korumasını ve atık ilaçların kontrolsüz şekilde bertaraf neticesinde oluşabilecek risklerin ortadan kaldırılması amacıyla atık ilaçların idare tarafından belirtilen şekilde yok edilmesi gerekmektedir ifadesi yer almaktadır. Dünya üzerinde ise evde kullanılmayan veya istenmeyen ilaçların uygun şekilde imha edilmesine ilişkin bilgiler hala azdır ve öneriler belirsizdir. Amerika, Birleşik Krallık, Avustralya, Kanada gibi ülkelerde atık ilaçların imhasında itfaiye gibi güçlü örgütlerin aktif rol aldıklarını görmekteyiz. Bu ülkelerde iki bin on altı yılından sonra toplama noktaları programı oluşturulmuştur. Farklı ülkelerde ise kullanılmayan ilaçların başkaları tarafından yanlış kullanılmasını, kötüye kullanılmasını veya kazara yutulmasını önlemek için kullanılmayan ilaçların ev çöplüğüne sevimsiz hale getirmek için kedi kumu veya kahve telvesi ile karıştırarak atılmasını, tuvalete veya kanalizasyona dökülmesini önerdiğini görmekteyiz. Brezilya halkının kullanılmayan ilaçların imha davranışı araştırıldığında yüzde altmış altı oranında çöpe atıldığı, yüzde yedisinin tuvalete döküldüğü, yüzde ikisinin başka birinin kullanımı için verildiği, yüzde yirmi dört oranında eczanelere iletildiği görülmüştür. Amerikan Sağlık Otoritesi F D A, atık ilaçların öncelikle toplama ünitelerine ulaştırılması gerektiğini öngörmektedir. Bazı ülkelerde bu toplama noktalarının yetersiz kaldığı, bu yüzden karakol ve eczanelerden yardım alındığı, ayrıca özel toplama günlerinin düzenlendiğini görmekteyiz. Bu toplama noktalarına ulaşıldığı takdirde önceden belirtildiği gibi atık ilaçları sevimsiz hale getirerek çöpe atılması gerektiği, flush list yani tuvalete dökülebilecekler listesinden kontrol edilerek kanalizasyona dökülmesini önermektedir. Kontrole tabi ilaçlar, civa bileşenleri, büyük hacimli sıvı ilaçların hiçbir şekilde doğaya karışmaması gerekmektedir. Atılan bu ilaçlar gösterdikleri düşük uçucu özelliklerinden dolayı çevrede besin zinciri yolu ile sucul ortamlara taşınırlar. İlaçların su ortamındaki asılı katı maddelere absorpsiyonu ve biyolojik bozulma yolakları oldukça önemlidir. Su ortamından absorpsiyon özelliklerine bağlı birikme eğilimi gösterirler. Türkiye'de ise bakanlığın revize ettiği yönetmelik üzerine valilik ve belediye çabası ile sıfır atık projesi kapsamında kullanım süresi dolan veya herhangi bir sebeple kullanılmayan atık ilaçlar eczanelerde bulundurulacak olan ve atık ilaçlar için özel olarak tasarlanan kutularda toplanacak ve çevreye zarar vermemesi için bertaraf edilmesi sağlanacaktır.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Atık Koordinatörlüğü tarafından iki bin yirmi yılının ilk on bir ayı içerisinde on üç bin altı yüz altmış altı kilogram atık ilaç eczaneler vasıtasıyla toplanmıştır. Farklı belediyelerde gönüllü eczaneler atık ilaç kutularının dağıtıldığı projeler bulunmaktadır. Bazı ülkelerde atık ilaçların toplama yerine farklı kutularda dozaj şekillerine göre kullanmadan ayrı ayrı toplandığını görmekteyiz. Atık bilincinin artması ile bu gibi düzenlemelerde zamanla ülkemize yerleşeceğini umuyor. Şimdilik bize düşen görev, evlerimizde bulunan atık ilaçların gönüllü eczanelerde bulunan atık ilaç kutularına atılmasıdır. Bu kutulara farklı ürün veya atığın atılmaması gerekmektedir.